Bu direkt burada. Ya ben direkt bizim şey vardı. Ayakkabı vardı.
Buradaki olayı sabah dörtte kalktım, dedim bir namaz kılayım. Baktım saat dört. Beşte ezan okunuyor. Yatağa girdim. Saat beş civarından bir ses geldi. Zan bir ses geldi. Hanım ile beraber yatağa kalktık. Fırladık ikimiz. İkimiz fırladık. Korktuk. Bu şeker hastalığı zaten. Fırladık. Camı açtım. Kim o? Kim o? Allah Allah. Kimse yok. Hanım dedim korkma, gök gürültüsü dedim. Branda yok arabanın üstünde. Ben gidip branda buldum. Çıktım dışarı el fenerine. Baktım branda arabanın benzin deposunun olduğu yerde branda yanıyor. Branda yanıyor. Aman elimle branda aşağı attım. Yanmış ama şey delinmiş. Cam kırık. Alttaki o plastiği delinmiş. Benzin deposuna, benzin hortumuna az bir şey kalmış. Eğer yetişseydi var ya, inan bomba gibi bir patladı buraya.
Peki, peki.
Sabah hemen kalktık. Eşim dışarı çıktı işte. Korkuyla ben çıkamadım, biraz sonra çıktım.
Ne gördünüz?
Ben hiçbir şey görmedim. Arabanın üstü yanmış, branda yanmış, erimiş. Eşim onu aşağıya atmış. Onu gördük. Bulunmasını, yapanı bulunmasını istiyorum.
Şeyi vurmak için <laughs> şeyler bu. Vurmasaydım tam buraya gelmiş bak.